Merhaba arkadaşlar, bu videoda zıpkın kıyı avı nasıl yapılır? Bununla ilgili pratik bilgiler, merada nasıl hareket etmeliyiz, ne tür zıpkınlar kullanabiliriz, bunlardan bahsedeceğim ve sizlerden gelen yorumlarda en çok karşılaştığım sorulara videolar üstünden cevap vermeye çalışacağım. Sizlerden özellikle yeni başlayan arkadaşlardan bana en fazla sorulan soru e, zıpkın tavsiyesi ya da en iyi zıpkın hangisi diye. Bence bu sorunun tam bir cevabı yok. En iyi zıpkın diye bir şey de bence yoktur. Çünkü sizin için en uygun olan zıpkın, daha doğrusu o gün yapacağınız ya da sizin av şeklinize en uygun olan zıpkın, en iyi zıpkın demektir. Bu işi yaparken önce egolardan arınmak gerekir. Bir şeyin pahalı olması ya da çok tutulan olması en iyi olduğu anlamına hiçbir zaman gelmez. Özellikle sizin için en iyisi, sizin için en uygun olanıdır. Zıpkınınızın boyu büyüdükçe daha iyi avcı olmazsınız. Ya da zıpkınınız e, pahalı olunca siz çok iyi bir avcı olmazsınız. Beni uzun süredir takip eden arkadaşlar bilirler. Yaklaşık ben bu işi yirmi senedir yaptığımdan bahsediyorum sürekli. Deniz kuvvetlerinde de yaptım, turistik dalış teknelerinde de çalıştım, sanayi dalgıçlığı da yaptım, balık çiftliklerinde de çalıştım. Yani aşağı yukarı yirmi yıllık ciddi bir tecrübem var. Birçok farklı kuruluşta görev yaptığımdan dolayı en iyi malzemeleri de kullandım. Kötü şirketlerde çalıştığım da oldu. Kötü malzemeleri de kullandım. Yani birçok marka kullandığımdan kıyaslama şansım çok fazla oldu. Fakat bu spora yeni başlayan insanların böyle bir şansı yok. Ve e, şu ana kadar gördüğüm kadarıyla özellikle bu kanalı açtıktan sonra birçok kişiyle tanıştım. Ya öyle insanlara öyle gereksiz malzemeler satılıyor ki boşu boşuna binlerce liralarını e, insanlar maalesef sokağa atıyorlar ve bu spordan soğuyup bırakabiliyorlar. Konuşurken bu arada videoda devam etmekte. E, bakın şu an yüzeyle ilişkimi kestim. Bundan her zaman bahsediyorum. E, yüzeyle aranız bir metrede olsa e, yüzeyle ilişkiyi kesmek her zaman av konusunda size avantaj sağlamakta. Çünkü e, hava almayı bırakıyorsunuz yüzeyden ve balık sizi artık tehdit olarak görmemeye başlıyor. İndikten sonra hemen kabzeyi taşa vurdum, sesi de çıkarttım ve şu an beklemeye geçtim.
Sesi duyan kefal kayanın altından çıktı ve bana doğru gelmeye başladı. Ben de hemen atışımı yapıyorum. Yaklaşık iki buçuk üç metrelik bir atış. Küçük bir balıktı. Aslında zor bir atış çünkü kırk beş derece eğimle aşağıya atıyorsunuz ve referans noktası yok. Ben genelde bu tarz balıklar için giriyorum çünkü e, kara kıyı yapıyorum sürekli ve genelde sığ su şeklinde geçiyor avlarım. Evime yakın bölgeleri seçiyorum. Çok uzağa yolculuk yapmayı sevmiyorum. Genelde yerli balıklar ya da belirli göç zamanlarında göç balıkları için giriyorum. Senenin belirli dönemlerinde nadiren derin dalış yapıyorum. Ve kendime limit koydum. yirmi beş metrenin üzerine çıkmıyorum hiçbir şekilde. Çünkü daha öncelerde de bahsettiğim gibi yalnız dalış yapmayı seviyorum. Ve yalnız olduğum için de hiçbir zaman kendimi riske atacak derinliklere inmiyorum. Bu işi ticari yapmadığımdan da bahsetmiştim. Hobi olsun diye, spor olsun diye ve evime balık götüreyim diye yılın belirli dönemlerinde av yapıyorum. Çok sık ava giden bir insan da değilim. O yüzden malzemelerimi ekonomik malzemelerden işime yarayacak fiyat performans malzemeleri seçmeye çalışıyorum. Benim için malzemede önemli iki kriter var. Birincisi malzemeyle rahat olmam, bana uyum sağlaması, yani konforlu olması. İkincisi ise sağlam olması. Yine benim için en iyi zıpkın e, ne derseniz e, sağlamlığın dışında en önemli iki şey. Birincisi, yani bence herkes için böyle olmalıdır. Birincisi zıpkının boyu, yapacağınız ava ve sizin kapasitenize göre. İkincisi ise lastiğin kaliteli olması. Bakın burayı özellikle durdurdum. Benim yapmayı sevdiğim av stili daha çok kaya altı avlar, kaya altı balıkları. Ve yanınızda başka zıpkın taşıma ihtimaliniz yoksa, yani benim gibi karma av yapıyorsanız, meralarda uzun süreler yüzüp yeri geldiğinde derin dalış, yeri geldiğinde kaya altı, yeri geldiğinde işte agaşona yatıyorsanız, benim için en ideal zıpkın bu. Çünkü böyle dar yerlerde de iş yapar. İyi bir lastikle, çift kombinasyonla açığa da atış yapabilirsiniz. E, tabii ki yüzlük ve üzeri zıpkınlar kadar menziliniz uzun olmayacaktır ama size karışık av yapma şansını verecektir. Yine videomuza dönecek olursak, yeni başladıysanız birçok sorunlarınız olacaktır. Adaptasyon sorunları ve özellikle ilk zamanlar iyi bir meranız yoksa, yani birilerinden bilgi almadıysanız gerçekten balık vurmak sizin için zor olacaktır. Bakın bu kaya güzel bir örnek. Ben bu kayayı agaşona yattığımda tesadüfen buldum. Yaklaşık sekiz on metrelerde. Birkaç girişi var ve bu kayanın altında sürekli balık olmakta.
Aşağı yukarı iki üç gidişimden birinde iri ve güzel balık almaktayım. Yine bakın e, zıpkının ucuna bakarsanız e, zıpkının ucunda işkinez balıkları var. E, işkinezin olduğu yerde iri balık olma ihtimali yüksektir. Çünkü balık çeken e, bir tür. E, iri saragos veya orfos türü balıklar böyle kayaların altını çok severler. İşkinez de varsa e, bunun altına sürekli bakmanız gerekir. Yani bunu kafanızın bir köşesine yazmanız gerekiyor. E, bu tarz yerleri de kafanıza nasıl yazarsınız? E, sahile bakıp sahilden kendinize bir referans noktası seçersiniz. E, mesela bir kaya ucu, bir burun olur, bir ağaç olur. E, belirli karakteristik özellikleri olan bir yeri kafanıza yazarsınız e, suyun dışından. E, ve aşağı yukarı metreleri yine denizden açılacağınız metreleri yazarsınız. Mesela benim bu e, kayanın altı e, kolay kolay herkesin bulamayacağı bir yer. E, suya girdiğim yerden yaklaşık bir, bir kilometre kadar yüzüyorum ve yetmiş seksen metrede e, yüzdüğüm yere geldiğimde kayanın ucuna, oradan da açığa doğru yetmiş seksen metre açılıyorum ve bu şekilde buluyorum. İstediğim irilikte bir balık yok. Tabi her seferinde balık olacak diye bir şey de yok. Denemek lazım. Tam çıkmaya karar verdiğimde bakın sağdan iri bir mıhrı gelecek. Onu da görebilirsiniz. Mıhrı büyük ihtimal oradaki e, iri balıkların e, kaçmasına neden olmuş. Yukarıya çıkarken kayanın tamamını daha net göreceksiniz. Bakın birkaç girişi, belki dört beş ya da daha fazla girişi olan bir kaya. Bu tarz yerleri dip balıkları, e, yerli balıklar sever. Böyle yerleri kafanıza yazıp her dalışınızda bir kere altını yoklamakta fayda var. Balıkların mevsimine göre e, doğru meraları seçmelisiniz her zaman. Ege bölgesinde Haziran aylarında iri melanurlar olmakta. Bakın küçük balıkların arkasından koşturuyordu. Beni fark etmedi. E, kolaylıkla ben de atışımı yaptım. E, bu tarz yerli balıkları avlarken yine e, kayalık yerlerin burun kısımlarını tercih edebilirsiniz. Bu burunların üzerinde hafif düzlükler varsa oraya yatıp e, suyun üstünden ilişkinizi kesmeden e, tabi sessiz olmak şartıyla beklerseniz muhakkak balık vuracaksınızdır. Bu tarz yerleri ben çok seviyorum. Nedeni ise mesela arka arkaya agaşon yaptınız ve yoruldunuz. E, nabzınızı normale döndürüp hem de boş kalmamak için bekleyebileceğiniz noktalar ya da tam tersi hedeflediğiniz meraya geldiniz. E, derin dalış veya agaşon yapacaksınız. E, bunun öncesinde yine burada bir beş on dakika geçirerek hem boş kalmamış olacaksınız, e, vaktinizi değerlendireceksiniz. E, hem de nabzınızı yine normale döndürüp agaşon öncesi e, size vakit kazandıracaktır.
Ya da farklı birçok nedenden dolayı bu tarz avları yapabilirsiniz. Mesela e, sağlık durumunuz elverişli değildir. Agaşon süreniz kısadır. E, ya da bir gün öncesinden yorulmuş olabilirsiniz. E, vardiyadan çıkmışsınızdır. Ağır bir işiniz vardır. E, derin dalış yapamayacaksanız e, dalış gününüzü bu şekilde geçirebilirsiniz. Size bahsettiğim olayı yaptım mesela. E, agaşonumu yaptım. Kayanın üstüne çıktım, dinlendim. O arada melanurumu vurdum. E şimdi tekrar balık olabileceğini düşündüğüm kayalık bir bölgeye geldim. Yine dalışımı yapmaya başlıyorum. Bakın irili ufaklı küçük oyuklar var. Hemen sağda kameradan şu an görünmeyecek ama bir tane ahtapot görüyorum. Yaklaşık bir kilo civarı. Her zaman bilinçli avcı olmalı ve limitleri bilmeliyiz. E, ahtapot avında da bir kilonun altı ahtapotları ve zaman yasaklarının dışında avlamamamız gerekiyor. Yine bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Dalış yaptığınız kayalık bölge ne kadar güzel olursa olsun aynı kayaya maksimum birkaç dalış yapabilirsiniz ya da çevresine. Çünkü o bölgedeki popülasyon bundan rahatsız olup uzaklaşacaktır. Bakın ben yine aynı kayaya geldim fakat aradan saatler geçti. Benim gibi kara kıyı yapıyorsanız mesela atıyorum iki üç kilometre uzunluğunda bir meranız var. Bu kayaya giderken uğrayabilirsiniz. Daha sonra hedef noktanıza ulaşıp geriye döndüğünüzde, yani bundan saatler sonra aynı kayayı tekrar akşam üzeri ya da ne zaman gittiyseniz o zaman yoklayabilirsiniz. Bakın aynı kayaya tekrar dalıyorum. Şimdi içine tekrar bakacağım. İstediğim balığı görürsem de atışımı yapacağım. Bakıyorum şu an içeriye. Yine işkinezler var. Fakat bu sefer istediğim boyda olan iri bireyler gelmiş. Atışımı bakın şu an netleştiriyorum ve yapıyorum.
Balığın her zaman kafa kısmına yakın bölgeye atış yaparsanız, özellikle böyle dar yerlerden alırken balığı yırtmadan kolaylıkla alabilirsiniz. Tabi her zaman bunun için şansınız olmuyor. Bazen arkası dönük oluyor. Kuyruğuna, kaba etine atış yapmanız gerekebiliyor. Eğer alabilecekseniz atış yapın. Alamayacaksanız hem vicdanen hem de sportmenlik adına atış yapmamaya özen gösterin. Yine aynı kaya fakat dört beş ay öncesine ait bir video bu. Güzergahım üzerinde olan kaya olduğundan bahsetmiştim. Bu tarz kayaları kafanıza yazıp muhakkak gidip gelirken birer kere yoklamakta fayda var. Yine bakacağım. Eğer balık varsa vuracağım. Yoksa yine kara kıyı takip ettiğim şeridime devam edeceğim. Kış olduğu için su bakın birazcık daha e, iyi. Görüş daha net. Altı da öyle. Bakın kayanın altı yine daha net. Bakıyorum şu an. İstediğim iri balık türü var mı diye. Bakın bu sefer küçük bireyler var. Yine az önce bahsettiğim gibi limit dışı olduğundan diğer tarafına da bakıyorum kayanın. İstediğim balığı göremiyorum. Ve dışarıya çıkıyorum. Bu video yine sizler için çok faydalı olacaktır. Bakın önümde iki tane kefal var ve şu an satıhla ilişkimi kesmedim. Yani nefes alıyorum şu an dışarıda. Önümde dolaşıyorlar fakat bana yaklaşmıyorlar. Her zaman bahsettiğim şey, yüzeyle e, muhakkak ilişkinizi kesmelisiniz ki balık sizi tehdit olarak görmesin. Bakın önümdeler fakat bana bir türlü yaklaşmıyorlar. Şu an dibe doğru indiler. Ne zaman ki yüzeyle ilişkimi kesiyorum. Bakın aşağısı yani dip değil, kayaların üstü yaklaşık bir metre falan. Ben oraya yattığımda balıklar üzerime gelmeye başlayacak. Bakın az önce uzakta olan balıklar şu an beni merak ettiler. Hemen üzerime gelmeye başladılar. Ve bana atış fırsatı veriyorlar. Yani yüzeyle ilişkiyi kesmek gerçekten çok önemli. Hayatımızda yaptığımız her işte olduğu gibi bu sporda da bilinçli olmak çok önemli. Hangi balık ne zaman olur? Geçiti ne zaman yapar? Mesela ben şu an sarpa avlayacağım. Geçit sarpası nedir? Yerli sarpa nedir? Sarpa ne zaman lezzetli olur? Ya da diğer türler ne zaman lezzetli olur? Bunları bilirseniz doğru zamanda doğru yerdesiniz demektir.
Hem avınızdan keyif alırsınız, hem de doğru balığı doğru zamanda avladığınız için lezzetli ve güzel bir av olur. Mesela damak tadımıza uygun levrek balığını zaten yağsız bir balık olduğundan yanlış zamanda avlarsak, hele bir de mangalda pişirsek hiçbir tat alamayacağız. Fakat sarpayı doğru zamanda avlarsanız o sevdiğiniz levrek balığından bile mangalda çok çok daha lezzetli olacaktır. Bunu da bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Dalış sonrası eğer çevrenizde bu tarz döküntü taşlar varsa muhakkak sessiz olup e, dikkatlice bakmalısınız. Çünkü arasında gizlenen çupradır, işkinezdir, saragos türü e, dip balıkları olabilir. Ben de şu an bir tane işkinez fark ediyorum. Ve arkasını dönmesini bekliyorum. Çünkü beni görüyorsa eğer yan veya bana dönükse ben harekete geçtiğim sırada hemen kaçacaktır. Şu an arkasını döndü, kayaya hareket etti. Ben de hızlı bir hareketle peşinden gidiyorum. Yanak verdiğinde de atışımı yapıyorum. Kaya altlarını, özellikle bu tarz plaka şeklinde olanları, içeriye doğru e, böyle dar uzananları muhakkak dalış yapıp yoklamalısınız. Bakın içeride küçük oyuklar var. Dip balıkları böyle yerleri severler. Ben de şu an arama yapıyorum. Bakın orada saklanmış bir tane işkinez görüyorum. Daha irisi var mı diye sağa sola bakıyorum. Olmadığını görünce de atışımı yapıyorum. Ve çıkıyorum. Bandırma'da avlandığım sırada kule dalışı çok yapardım. Fakat e, şu an Karaburun'dayım ve az yapıyorum. Gerek suyun netliğinden gerekse burası tatil bölgesi ve e, çok fazla zıpkınla avlanan var. Özellikle gece avcısı çok fazla var maalesef. O yüzden balıklar ürkek. Kule dalışına burası pek izin vermiyor. Fakat zaman zaman yapabiliyorum. Bu da ona bir örnek. sekiz on iki metre arası dalışları ben çok seviyorum. Hem kondisyonuma uygun hem de e, uzun süre dalmasanız bile kolaylıkla dalabileceğiniz derinlikler. Özellikle böyle küçük girişi olan taşlar varsa onlara bakmayı seviyorum. E, Bakın mesela küçük bir oyuk var. Bilmiyorum, kışın yapmıştım bu dalışı. Neden oraya baktım bilmiyorum ama herhalde bir şey gördüm. Çok vakit geçirmeden, dip süresini çok uzatmadan böyle otuz kırk saniye gibi sürelerde bakıp çıkabileceğiniz taşlar varsa uzun süre beklemeden, sizi fazla yormadan, çünkü iki üç dakikalık agaşonlar özellikle kışın insanı gerçekten çok yormakta. Fazla yapamıyorsunuz ve araları uzun olması gerekiyor. Fakat bu tarz olursa çok rahat bakıp çıkabiliyorsunuz. Orada bir balık görmüşüm sanırım. Tam çıkarken tekrar ya da başka bir balık gördüm. Tekrar fikir değiştirdim. Aşağıya iniyordum. Fakat vazgeçtim herhalde. Nefeslenmeyi tercih ettim. Yukarıya çıktım mesela şu an. Çok beklemeden tekrar aşağıya inebiliyorum. Kısa bir süre nefesleneceğim. Büyük ihtimal dip balığı gördüm. Zaten kayanın altında yerini şu an belirlediğimi düşünüyorum. Ve tekrar aynı bölgeye dalış yapacağım. Dediğim gibi kısa bir süre nefeslendim. Ve bakın balık kafasını çıkartıyor dışarıya. Bu tarz kaya üzeri atış yapıyorsanız şayet e, muhakkak kelebeğin açıldığından emin olun. E, nefesiniz yetiyorsa kelebeği kontrol edip şişle beraber balığı alın. Ya da yukarıya çıkıp dinlenin, tekrar dalış yapın. E, aşağıda şişi tutup balıktan emin olup öyle alın. Yoksa avı kaçırabiliyorsunuz. Hemen konuyla ilgili bir örnek daha vermek istiyorum. otuz Aralık'ta yaptığım bir av. Su oldukça soğuktu. E, kiloluk bir saragosa kafa kısmına atış yaptım fakat e, şiş çıkarken oldukça yavaşladı ve balığın kaba etine, arka tarafına, kuyruk tarafına gitti. Aslında net, e, kolay bir atıştı fakat e, lastikler on dörtlük ve e, girdiğim bölgede dağdan gelen kar suyu inmekteydi. E, su bu bölgede oldukça soğuktu. Hatta ölçtüğümde yedi sekiz derece civarı çıkmıştı. Zıpkının da acemisiyim. Daha ilk dalışımdı. Bakın kafa kısmına atış yaptığım e, balık şişe Alt kısmından geçmiş. Emin olamadığım için ben de peşinden dalarak şişten tutup balığı o şekilde aldım. Kışın özellikle çift lastik kullanıyorsanız çok ince lastik kullanmamak lazım. Kaliteli bile olsa lastik on dört milim olduğundan menzil oldukça düşmekte. Başta anlattığım konuya güzel bir örnek olacak bu. En iyi zıpkın hangisidir derseniz, bakın burada kendini kanıtlamış e, ciddi bir marka var. Fiyatı da küçümsenemeyecek bir fiyat. Ama yanlış zamanda yanlış kombinasyonla markanın veya tüfeğin büyüklüğünün ne olduğu önemli değil, e, iş yapmayacaktır. E, burada herhangi bir yerli malı iki yüz üç yüz liralık bir hani zıpkın bile olsaydı doğru bir lastikle bu zıpkından çok daha iyi iş yapacaktı. Bir şeyin fiyatına veya markasına bakıp aldanmayın. Doğru malzeme doğru zamanda e, pahalı bir markadan bile çok iş yapacaktır. Sizin, sizin bütçenize, kapasitenize ve av tipinize en uygun zıpkın aslında sizin için en iyi zıpkın demektir. Bildiğiniz, tanıdığınız meralarda her zaman e, av yapma şansınız daha yüksektir. Çünkü nereden neyin çıkacağını ya da hangi kayanın altında ne olduğunu az çok bilirsiniz. Nerelere bakacağınızı ya da daha önceden balık vurduysanız nerenin balık yaptığını daha iyi kestirebilirsiniz. Yine bakın iki metre ya vardır ya yoktur yattığım yer. Çevrede oldukça fazla küçük balık var. Hemen aşağıda iri bir sargos dikkatimi çekti ve ona doğru hareket etmeye başladım. Onu arıyorum şu an kayaların arasında. Gördüm ve hemen atışımı yapıyorum. Çevreyi bilirseniz balığın nereye gidip gidemeyeceğini kestirirsiniz ya da kayanın altına girdiğinde ne tarafa yönelebileceğine daha iyi tahmin yaparsınız. Bu da sizin şansınızı ciddi şekilde arttıracaktır. Yine bakın kayanın içine atış yaptığım için zıpkını bırakıyorum ve şişten kurtulma ihtimaline karşı balığın peşinden gidiyorum. Dikkatli şekilde kelebeği kontrol edip balığı almaya çalışacağım. Yine malzeme konusuna dönecek olursak, şu an mesela videoda gördüğünüz paletlerim Cressigara Modular. Neden bu paleti seçtim? Güçlü bir palet, sağlam bir palet. Fakat benim için çok iyi olmasına rağmen bir başka kişi için çok iyi olmayabilir. Çünkü bu palet sığ suda, özellikle yüzeyde çok geziyorsanız, bacaklarınız da güçlü değilse, yeni başladıysanız, adaleleriniz henüz kuvvetlenmediyse özellikle ilk giyişlerde sizin için çok kötü gelecektir. Fakat zamanla bacaklarınızı güçlendirebilirseniz gerçekten paranın alabileceği termoplastik olarak bence en iyi palet. Ayak cebi oldukça sağlam.
E, ama dediğim gibi yani fiyatları yüksek. E, bu paletin parasına e, karbon alabiliyorsunuz. Fakat ben karbon tercih etmiyorum. Çünkü e, benim avlandığım bölgeler kayalık, sığ bölgeler, e, sıkıntılı bölgeler. Bazen suya girdiğim yerler çok kötü. Karbonun her zaman kırılma riski var. Bana daha sağlam palet gerekmekte. Benim ihtiyacımı en iyi şekilde bu palet karşıladığı için benim için de dolayısıyla en iyi palet bu oluyor. Yine elbise konusuna gelirsek, elbisede de aynı durum söz konusu. Elbise konusuna gelirsek yine aynı durum geçerli. Yaptığım avların türü bakımından sürekli agaşona yattığım bölgeler kestanelik, kayalık ve sivri çıkıntıların olduğu yerler olduğundan dolayı ya da sürekli kayalara yakın gezdiğimden dolayı, av tipimden dolayı daha doğrusu smooth almam benim için yanlış tercih olacaktır. O yüzden tercih etmiyorum. Son olarak agaşon yapmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Yaptıkça süreniz artacaktır. Yaptıkça adaptasyonunuz gelişecektir. Yaptıkça daha iyi balık avladığınızı göreceksiniz. Sığ da olsa derin de olsa fark etmez. Bölgenin balık yapabileceğine inanıyorsanız, potansiyeli gördüyseniz muhakkak e, agaşonu deneyin. Bu tarz döküntü taşlarının olduğu yerlerde şayet agaşon yapıyorsanız e, ya da gezinmeye karar verdiyseniz mümkün olduğunca kayaların içine kendinizi atın. Ne kadar e, gizlenirseniz o kadar balıklar sizi fark edemeyecektir ve üzerinize gelecektir. Bu atışta olduğu gibi dibinize kadar gelip yarım metreden çok rahat atış yapabilirsiniz. Avlandıkça bazı şeyleri daha iyi öğreniyorsunuz. Her şeyi kendinize avantaja çevirmek gerçekten önemli. Bu dalışta mesela ses çıkartmadım. Nedeni ise teknenin geçişini fırsat bildim. Çünkü ufak tekneler geçtiğinde bazı balıklar sesten rahatsız olup kendilerini kıyıya atmakta ya da tedirgin olup kayaların arasına doğru hamle yapmakta. Ben de bunu fırsat bilip hemen dibe indim ve arayışa başladım. Her zaman tabii sonuç verecek diye bir şey yok fakat bu sefer sonuç verdi. Sormak istedikleriniz ya da merak ettiklerinizi yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. E, videoyu burada noktalıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese sağlıklı dalışlar dilerim.